Lan ne güzel müşterilersiniz siz canlarım benim. Sizin gibi müşteriye canım kurbana. Daha ne kadar kalacaksınız inşallah burada?
Yani bilemeyiz ki be Pembe.
Bir ev bulamazsak nereden baksan bir iki ay buradayız be Pembe.
Oh, oh, ne güzel. İnşallah ev bulamazsınız canım.
Dur bir öpeyim, gel gel.
Bir ay ha? O zaman iyi para bırakırsınız ha. Hop hop. Hopsayta düşersin. Ulan ayrıl benim kızımdan.
Ne oluyor be?
Elinin körü oluyor. Burası namuslu bir oteldir. Ne istersin sen benim kızımdan? Gel kız buraya.
Aman bir ana.
Sus kız. Düverim ha.
Eh Pembe bize müsaade, biz artık kalkıp yatalım.
Madem ki bu kadar güzel para verdiniz, ben size üst katı vereyim, rahat edin orada.
Kısmet. Sen istersen benim yatağımda yatabilirsin. <laughs> Sıcacık olur, ısınırsın, anlarsın.
Sen ne dersin be?
Baba, baba. Bir dur, bir dur be. Bir dur.
Ya.
Deli Kadir sen de çok ayıp edersin ha. Ya ayaküstü babam olacağına.
Hadi be.
Yunuscuğum, şimdi siz yukarıda yatarsınız.
Tamam, biz yukarıda yatarız.
Şş baba. Ne yukarısı aşağısı?
Aa pardon Pembe. Yukarısı olmaz. Bizim aşağıda yatmamız lazım.
Lan niye olmuyor? Yukarısı rahattır ulan.
Şimdi hatırladım. Aa şimdi hatırladım. Benim üskeklik korkum var da yukarıda yatamam.
Ha, uydurma be. Bir kattan kurkanı da ilk defa gördüm ha.
Hem sizin alt katta bizim ev gibi kirli pasaklıdır. Yabancılık çekmeyiz.
Ya doğrudur. Çekmeyiz.
Peki ulan. Allah'ın pasaklıları. Haydi doğru bodrum kata. Hadi naş, hadi, hadi naş.
Allah versin. Hadi hadi.
İyi geceler baba.
İyi geceler kızım.
İyi geceler.
Hadi takımları alın, takımları alın.
Şahane. Ben gece çıkarım yukarı odana. Yürü lan.
Ne yukarısı? Hadi hadi.
Be.
Yunus, yeter artık avara kastak işlediğimiz. Şu hazineyi çıkaralım artık be.
Çıkaralım. Kazma kürekleri çıkarın, kazmaya başlayalım. Hadi, Gel.
Hemen abi.
Çık artık kelimeleri anladım. Bu şuradan kazmaya başlayalım. Gel.
Geç enişte, geç, geç.
gel, Gel. Gel. Al kilimi, al kilimi, al. Kaldı kilimi. Hadi hadi. Ha, çek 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 kilimi çek.
Çek çek çek. Hemen.
Vur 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 vur.
Ya baba çok ses çıkar ya. Böyle hayatta kazamayız ha.
Eyvah abi, biz bunu hiç düşünemedik be abi. Şimdi ne yapacağız?
Ali gel oğlum. Al şu darbukayı. Al gel buraya. Çal oğlum.
Allah Allah, ne yaparsın be Yunus? Bir ses çıkar deriz, sen daha çok ses çıkarsın be.
Azıcık saksıyı çalıştır be Muharrem. Aliş er darbukaya vurduğunda siz de aynı anda kazmaları vuracaksınız. Darbuka sesi kazmanın sesini bastırır. Çaktı mı şimdi?
Çaktım köfteyi.
Ay hakkında bin yaşa be baba.
Kimin abisi be? Çok kafalı heriftir çok. Hı, hadi vur Aliş.
Vur.
Ne olur? Bu sesler de ne? Yunus! Yunus! Yunus ulan!
Eyvah Pembe gelir.
Alarm! Alarm! Örtün kilimleri. Roman havası çalalım.
Çabuk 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 hala. Ört şu kilimi, ört şu kilimi çabuk. Al şunu da. Hala hala.
Hop hop. Aman.
Gecenin bu vaktinde ayranınız mı kabardı? Ne darbukasıdır bu? Allah sizi kahretmesin. Ne yaparsınız burada? A keçileri mi kaçırdınız? Vurup durma lan göbeğini bana.
Ne yapalım be Pembe? Uyumuz böyle. Her gece darbuka çalmazsak uyuyamam ben.
Ya.
Ya.
Öyle mi?
Ha?
Ben de bu yalağı yedim. Lan vurup durma bana.
Ay vallahi be Pembe. Abim o gün yediği her şeyi akşamı da böyle göbek ataraktan eritir be. Yoksa midesi ağrır be.
<laughs> Pembeciğim. Buyur şu parayı. Darbuka için verdiğimiz rahatsızlık için.
Ha şöyle. Parasını ver sonra ne yersen ye.
Heh.
Haydi, haydi ben gidiyorum. Hatta ver ona biraz daha para ver de ben de göbek atayım canım.
Aman aman aman.
Aman aman aman
Ama.
Aman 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 aman.
aman aman
Bak hadi hadi. Hadi.
Hadi Pembe abla, hadi Pembe ablacığım hadi.
Hadi hadi. Sen paranı aldın artık bize karışma. Hadi hayırlı geceler.
Peki siz bilirsiniz canım, hayırlı geceler.
Hadi. Hadi hadi anam hadi. Hadi. Oh.
Of be.
Be Pembe abla gerçeği öğrenecek diye ödüm koptu vallahi.
Ay, al bende de o kadar be. Az daha çukura düşecektik arabaya.
Çıkarın kazma küreği, tekrar kazmaya başlayalım.
Hadi.
Hadi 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 oğlum hadi.
Evet.
Hadi vur oğlum. Tamam.
Bunlar bir oyun yaparlar ama. Dur bakayım, şimdi anlarım ne yaparlar.
Dur abi. Dur dur enişte dur. Heh. Toprakları şuraya koyalım.
Yavaş be.
Heh. Devam devam enişte devam.
Tamam enişte. Dur dur dur.
Abla ne yapıyorsun ya?
Dur şimdi biraz toprağa.
Ayıp ayıp. İçeriği mi gözetlersin?
Sus. Bir sus. İçeride ne yaparlar bir bilseniz.
Ne yaparlar be abla?
Ben de bilmem ki, bir bilsem. Sen nereye gidersin öyle kafayı sokarsın öyle her boka. Allah kahretmesin.
Dur dur enişte.
Kız ana evin altını kazarlar be.
Ne diyorsun sen kız?
Yanlışım varsa düzeltin ama bence bunlar birini öldürdüler, bizim evin altına gömerler.
Ne? Ya. Birini öldürürler. Cinayet mi ya?
Cinayet abla.
Sus lan ya, bizi öldürür oraya gömerlerse.
Ya. Kız ana kendine gel kendine.
Kız bizi de öldürecekler lan, öldürecekler ha. Delirmiş bunlar, cinnet geçirmişler ha. Kız ister misin bunlar cennet mahallesini cennet mahallesine çevirsinler.
Kendine gel saçmalama. Ya bunlar belli ki başka bir işin peşindeler.
Neyin peşindeler kızım?
Gözetleyip göreceğiz artık. Kalk kalk.
Doğru dersin.
Kalk kalk kalk.
Ay benim.
Ya, kalk.
Kalk kalk kalk.